Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Sizler için bugün triliçe tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Karıştırma kabımıza beş adet yumurta, bir bardak, bir parmak eksik şeker ekliyoruz arkadaşlar. Beyazlaşıncaya kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Oldukça lezzetli bir tatlıdır arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Emin olun çok güzel oluyor. Bir buçuk bardak un elekten geçirelim arkadaşlar. Daha güzel yumuşacık oluyor. Oldukça da güzel kabarıyor arkadaşlar. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Kek harcımızı şu şekilde hazırlıyoruz. Harcımız sıvı oluyor. Un ekleme yapmayalım arkadaşlar. Kıvamı şu şekilde olacaktır. Harcımızı yağlı kağıda döktüm. Ters çevirmek için. Siz dilerseniz altını yağlayarak ters çevirmeden yapabilirsiniz. Fırınımızın derecesi yüz yetmiş derecede arkadaşlar. on dakika boyunca pişiriyoruz. Sonradan derecesini yüz elliye indirip yarım saat boyunca fırında bekletiyoruz. Kreması için beş yüz gram süt, bardakla iki buçuk bardak, üç yemek kaşığı şeker, bir paket sıvı krema arkadaşlar, iki yüz milimlik. Harcımızı güzelce çırpıyoruz. Soğuması için sıvı kremamızı dolaba kaldırıyoruz arkadaşlar. Kekimiz bu arada fırından çıktı. Kekimizi soğumaya bıraktım. O detayı çekmedim. Karameli için bir çay bardağı toz şeker. Pembeleşinceye kadar karıştırdık. Bir yemek kaşığı tereyağı yedirdik arkadaşlar. Şu şekilde.
Ve bir paket krema ekleyelim. Kremamızın kıvamı şu şekilde olması gerekiyor. Kekimizi çıkarttım, ters çevirdim. Çatal yardımıyla deldim. Sütlü kremamızı döktük. Bir paket krem şanti ile üzerini kapatacak derecede kapattım arkadaşlar. Kremasını, karamelini döküyorum. Karameli hafif soğuk olması gerekiyor. Çok da soğumaması gerekiyor. Ilık bir kıvamda olması lazım. Süslemesini şu şekilde yaptım. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İnanın bana çok güzel, yumuşacık oldu. Oldukça da kabardı. Krem şanti ile süslemeleri yaptım. Kürdan yardımıyla şekil verdim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Size çok teşekkür ederim. Vaktinizi bana ayırdığınız için. Doku testine geçelim arkadaşlar. Şu şekilde sütünü hepsini emdi. Kıvamı şu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça lezzetli bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.